Selamlar herkese. Arkadaşlar bugün fıstıklı dürüm tarifi verip fiyat karşılaştırması yapacağım. İsim olarak fıstıklı dürüm, fıstıklı sarma, fıstıklı dolama diye de bilinen bir tatlı. Açıkçası benim de en çok sevdiğim tatlıdır. Bakalım fıstıklı dürüm tatlısı evde kaç paraya gelecek? Aradaki fiyat farkını görünce sipariş vermek yerine belki siz de evde kendiniz yapabilirsiniz. Fıstıklı dürüm tatlımızın fiyatı ne kadarmış öğrenelim. Uygulamaya giriyorum. Fıstıklı dürüm diye arattım. En uygun fiyatlı tatlıcıdan bakıyorum fiyatını. Yeşil fıstıklı ezme dolama diye fiyatına bakıyorum arkadaşlar. bir kilonun fiyatı yüz yirmi liraymış. Gerçekten çok uygun bir yer burası. Normalde birçok yerde bu tatlı yüz altmış yüz yetmiş liradan başlıyor arkadaşlar. Bakalım biz evde bunu kaç paraya yapabileceğiz? Hemen kısaca malzemelerimden de bahsedeyim. iki yüz gram boz fıstığım var arkadaşlar. Kendi hazırladığım sade yağım var. İsterseniz yorumlarda belirtirseniz sade yağ tarifi de verebilirim sizlere. Hazır baklavalık yufka var arkadaşlar. Yarısını kestim. Siz tam kullanırsanız ölçüleri ona göre iki kat fazla kullanabilirsiniz. Gelin isterseniz tarifimize hemen geçelim. Arkadaşlar öncelikle sade yağımızı eritmekle başlayacağız. Dolu dolu iki yemek kaşığı içine koyduk arkadaşlar. Kısık ateşe aldım. Eriyene kadar şöyle hafiften karıştırıyorum. Hemen sade yağımız eridi zaten. Altını kapatıyorum. Amaç burada sadece sade yağı eritmek. Baklavalık yufkamı çıkarttım. Hemen açtım. Çok pratik bir şekilde yapmamız gerekiyor ve hızlı olmamız gerekiyor. Baklava yufkası çok hassas olduğundan hemen kurur. O yüzden hızlı hareket etmemiz lazım. İki katını aldım arkadaşlar. Şöyle açtım. İçine sade yağımdan şöyle atıyorum. Üzerine fıstıklarımı atıyorum. Uç kısımlarını biraz daha fazla atın. Oraları yeşil yeşil görünsün. Her yerine fıstıkları gezdirdim. Uç kısımlarına da bol bol ekledim. Dilerseniz elinizle ya da şöyle şu incelikte bir çubuk varsa elinizde bununla hafif hafif saracağız arkadaşlar. Bir tanesini yerleştirdim. Hemen diğerlerini de aynı şekilde yapmaya devam edeceğiz. Katladım. Sade yağdan üzerine atıyorum. Her yerine iyice gelsin. Sonra fıstığımı üzerine serpiyorum. Çubuğumu koydum. Çok fazla bastırmadan dolamaya başlıyorum.
Son dürümü de hazırlıyorum arkadaşlar. Bunu da hemen tepsimizin içine koyuyorum. Böylece bütün fıstıklı dürümlerimizi hazırladık arkadaşlar. Şimdi bunları keseceğim. Sonra da yağ vereceğim. Kurutmadan hemen dilimliyorum arkadaşlar. Orta kısmından ikiye böleceğim ben. Siz istediğiniz adette yapabilirsiniz. İyice ayırdım. Kesme işlemini de yaptım arkadaşlar. Şimdi son işlem olan üzerine sade yağımızı atacağız. Bol bol bütün yağı döküyorum. Kuru bir yeri kalmasın. Kalan yağı da üzerine şöyle boşaltıyorum. İçine yayılması için de şöyle çeviriyorum. Her bir yerine gelsin. Yağını da verdim arkadaşlar. Fıstıkları görünecek şekilde bol fıstıklı yaptık. Yağını da içine iyice çekiyor. Hemen şerbetini hazırlayalım. Onu hazırlarken de yüz doksan derecede ısıttığımız fırınımıza fıstıklı burmalarımızı atacağız arkadaşlar. Tenceremize üç su bardağı şeker koyuyorum. Şekeri koydum. iki su bardağı da su koyuyorum. İçine ince dilimlenmiş bir dilim de limon atıyorum. Kaynayana kadar altını açık şekilde bırakacağım arkadaşlar. Kaynadıktan sonra da kısık ateşe alacağız. Şerbetimiz kaynarken fırınımız da ısındı. Hemen tatlımızı fırınımıza gönderelim. Şerbeti de en kısık yere aldım arkadaşlar. İçindeki limonu da aldım. Şimdi tatlımızın pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar tatlımızı on dakika pişirdikten sonra üzerine bir tane de tepsi koyuyorum. Böyle yaparsanız fıstıklı dürümleriniz yanmayacak. Bu yüzden üzerine bir şey kapatırsanız çok iyi olur. Artık hazır arkadaşlar. Şerbetimizi aldım hemen. Fırınımızdan da fıstıklı dürüm tatlımızı aldım. Gördüğünüz gibi iyice kızardı arkadaşlar. Toplamda yirmi beş dakika tuttum. Tatlımızı çıkardıktan sonra bir dakika bekletiyoruz arkadaşlar. O ilk sıcaklığını biraz atması lazım. bir dakika geçti. Hemen şerbetimizi veriyoruz arkadaşlar. Sıcak sıcak. Bol bol hepsini vereceğiz. Böyle aralarına, kenarlarına iyice gelsin. Kalan şerbeti de üzerine döküyorum. Şerbetimizi verdikten sonra şöyle birazcık oynattım arkadaşlar. Fıstıklı dürümümüz hazır. Hiç dokunmadan bir saat dinlendiriyoruz arkadaşlar. Tatlımızı bir saat kadar dinlendirdim. Şimdi hemen maliyet değerlendirmesi ve tadıma geçeceğim. Videonun başında da gördüğünüz gibi en uygun fıstıklı dürüm fiyatı yüz yirmi liraydı. Bu çok uygun bir fiyat aslında. Çoğu tatlıcıda kilosu yüz altmış yüz yetmiş T L'den başlıyor. Bizim yaptığımız fıstıklı dürüm toplamda bir kilo dört yüz gram geldi arkadaşlar. Yakından da göstereyim size.
Gördüğünüz gibi bol fıstıklı, gayet güzel görünüyor. Bizim yaptığımız bir kilo dört yüz gram fıstıklı dürümün maliyeti elli lira tuttu arkadaşlar. Yani bir kilo fıstıklı dürümün bize maliyeti yaklaşık olarak otuz beş liraya geldi arkadaşlar. Bence gayet uygun bir fiyat. Yapımı da çok kolay. Dışarıda yüz elli T L'ler vereceğimize evde yapmak gayet makul diyebilirim. Hemen tadı da güzel olmuş mu bir deneyelim arkadaşlar. Tabağımızı şöyle biraz fıstık atıyorum. Tatlımızdan aldım. Şerbetini iyice çekmiş. Çok az dibinde var. Görüntüsü bence gayet güzel arkadaşlar. Bir tanesini ortadan bölüyorum. Şöyle göstereyim. Her yeri gayet fıstık dolu. Bakalım tadına. Arkadaşlar tadı harika olmuş. Aynı dışarıdakilere benziyor. Vallahi bu fiyat olunca her gün yenir bu. Bu arada fıstıklı dürüm bence fıstıklı tatlıların içinde en güzeli arkadaşlar. Sizler de en sevdiğiniz tatlıyı yorumlara yazabilirsiniz. Evet, tadımımızı da yaptık. Artık videonun sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenip yorum yazmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.